Çok harf var burada. Bak abi içini temizledin.
Mis gibi.
Yenmez mi abi bu? Can değil mi? Günaydınlar, merhabalar.
Günaydınlar, merhabalar.
Merhaba.
Senenin sonuna yaklaşmışken hatırlarsınız, izlemişsiniz eğer böyle buralarda bir videomuz vardı bizim. Bu videoda hedeflerimizden bahsetmiştik.
Evet, yapmışız öyle bir.
<laughs> Öyle bir hata.
<laughs> Öyle bir topun altına girmişiz. Biraz izleyeceğiz, izlemeyenler varsa diye.
Büyük hata.
Ondan sonra hedeflerimizi konuşacağız ve çok büyük cezalardan bahsetmişiz.
Yani
Kahvaltı hazırladım size. Bir şey desenize ya.
Aynen.
ellerinize kollarınıza sağlık ya.
Pardon ya, çok ya niye? Çünkü herkesin biraz gergin odaklanmaya çalıştım.
Teşekkür ederiz.
Çünkü biraz da konuştuk cezalar üzerine az önce.
Ben bir de bunu düşün, kahvaltı hazırladım ya.
Düşün.
<laughs> Kutluyorum.
Az önce cezalar üzerine biraz konuştuk, bir görelim. Kafasına aşağı bal dökmek okey değil mi?
Ne?
Ya bal güzel bile bence, okey.
Şuradan döküyor balı.
Evet, güzel.
Ha, benim iki tane cezam var.
Ne ilaç ne?
Bir tanesi kulak deldirmek.
Of, okey.
Öbürü de şey, burnunun içine böyle ağda sokup çekiyorlar ya böyle. O.
Burnun içindeki bayağı can yakar bu arada. Gözünden yaş akıtır yani.
Yeter.
Güzelmiş o ceza bence.
Ceza bulamadık. Cezaları en sonda söyleyeceğiz. Çünkü Instagram'da az önce bir story attım. Hedeflerimiz vardı. Onlar bazıları tutmadı. Ceza gerekiyor. Bize yaratıcı cezalar yollayabilir misiniz?
Çok yaratıcı olmanıza gerek yok.
Yaratıcı cezalar.
Çok da abartmayın ya.
Dedim ki bize ceza verin dedim. Sizinkilerden olan cezaları kamera arkası seçecek. Biz öyle seçeceğiz. O yüzden biz görmeyeceğiz cezaları.
Ay, çok abartmasalar mı?
Ama öncesinde de biraz yiyelim.
Yiyelim.
Benim cezam iyiydi ya.
Ha.
Burun kıllarını ağdayla çektirmek.
O da çok kötü ya.
Yok bakalım mı neler demişiz?
Ağlatır.
Yani bir bakalım ne demişim, ben hatırlamıyorum. Ne dediğimi bile hatırlamıyorum.
Yumurtayı servis etsene.
Açıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bırak.
Herkes yıl sonuna kadar bir şeyler için söz versin.
Barı açıyoruz.
Yıl sonunda da yapmıyorsak büyük ceza var. Bunu demişiz.
İstiyor musun?
Hı.
Bak şimdi Kemal'in ekleyeceklerine bak.
<laughs>
Çok mersi, çok teşekkürler.
O zaman ocaktan önce yine bu masada aynı şekilde oturuyoruz ve bir şey dönüp bakıyoruz.
Aynen. Bunlar dendi. <laughs>
Buraya kadar her şey doğru.
Harikasın.
Geçmişe dönüp bakıyoruz demişim.
Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Aa, senin dövmen mi var?
Abi deniz kaplumbağasıydı bu. Yapmıştık ya bu Holotoys'dan galiba.
Dövme yap bir tane.
Ha?
Dövme yap bir tane.
Dövme yapacağım zaten.
Gerçekten mi? Duralım hocam.
Mesela bir cetvel.
<laughs> Oğlum bunlar konuşulmuş.
İşte onu yapacaktım da olmadı yani, fırsat bulamadım.
Video mu yapacaktın?
Yani evet.
Devam ediyorum.
Buraya metre dövmesi
YouTube için bir hedef koy kendine.
Ha bir hedef koy ya.
yapacağım.
Öneride bulunuyor bak.
Abi hedef batmamak ya.
Hedefim varmış, hedefim batmamakmış oğlum.
Tutturdum sayılır bence. Henüz olmadı yani. Tamam, yılbaşına kadar 500 bin yapıyoruz o zaman. Arkadaşlar
Kanalı mı?
Hayda.
şuraya
Hayda. Evet bakalım kanala kaç abone olmuş başkanım?
bakıyorum abi. 267 bin olmuş.
Abi 232'ymiş bu arada, 262 olmuş. Bu arada başkanı tebrik ederiz, 30 bin abone katmışsın. Tebrik ederiz. Kendi kişisel hedefin 500 demiş olduğun için burada bir pat demişsin.
Onu bir aslında temenni olarak <laughs> şey yapmışız ama olmamış.
Demişsin hocam, demişsin.
Evet maalesef.
Geçiyorum.
Şöyle oluyor artık. Adam Instagram'dan mesela abi çocukluğumuzu güzelleştirdiği için teşekkürler. Öldük mü oğlum ya? Evet, böyle olmuş.
<laughs> Sahne aşırı iyi.
Evet.
Aşırı iyi.
Hala benim kanalım var yani. Buyurun gelin izleyin.
Evet, sizinki bir kere başkanın hedefi tam tutmamış diyebiliriz.
Hı hı.
Ceza alacak değil mi kendisi?
Öyle gözüküyor.
Tamam başkan, seninkini göreceğiz.
Ben çok çok uzun zamandır abi böyle sabah erken kalkmak, sporumu yapmak, sağlıklı beslenmek, yani düzenli, planlı, programlı ve sağlıklı bir hayat istiyordum.
Hasan.
Bir saniye. Dün kaçta yattın?
Gece 1:30.
Kaçta kalktın sabah?
Sabah geç kalktın.
8:30.
İyi bence. Düzenli yaşıyor ya.
Hayır, düzenli yaşıyor musun?
Yok hayır.
Tamam. Kafa karışıklığı olmasın, anladın mı?
Daha sağlıklı, daha düzgün vücutla karşınızda ocakta
Hala olmuyor.
Six pack mi böyle açacaksın?
duracak. Yani o kadar olur mu bilmiyorum da.
Oğlum iyi işte lan, ben çok da abartma ya, iyi böyle iyi.
Yok ama böyle şey fiziksel, zihinsel olarak da kendimi sağlıklı hissetmek istiyorum. Şu an hissetmiyorum abi.
Tamam okey, doğru diyorsun.
Bu arada daha da kötü oldum. Daha kötüyüm yani. Gerçekten. O saatten sonra 5-6 kilo falan aldım.
Eylül'den daha mı kötü oldu? Tamam.
Açık sözlükte Kemal gibi ol. Kemal'e 2 ceza veriyoruz.
Aynen.
Yok, sana benziyoruz.
Dot. Kesinlikle yazıyoruz. En başa yazabilirsiniz beni.
Tamam, devam edelim.
Markayı söylemesem olur mu direkt?
Ne istiyorsan söyle ya.
Yazacağım ama size sonra. 3 tane Ne var?
Bize yazmadın marka falan. Biz görmedik.
Göstereyim.
Tamam.
falan bir marka var. Onlarla çalışmak istiyorum Ocak ayına kadar.
Üç tane ayrı marka var.
Ayrı ayrı markalar var.
Tamam.
O 3 markayla çalışırsam da haber vereceğim.
Üç markadan bahsedelim biraz. Hangi üç marka? Neler oldu?
Defterimi alabilir miyim ya?
Ben bilmiyorum ha bunları.
Şunlar bakın.
Ha? Ha?
Hı hı.
Hı hı.
Tamam.
Hı hı.
Evet.
Hı.
Hangisiyle çalıştın?
Hı.
Çalışmak hangi kısımdaydı onun?
Çalıştım, çalıştım.
Ne, para vermediler ki.
Aa, aldım ayol. İş yaptım, evet.
Para mı aldın ondan sen? Ne zaman aldın?
Eventten değil, story çektim ya.
Ben niye çekmedim? <laughs>
3 taneden biriyle çalışmışım yani.
Yani ceza var sana da.
İyi.
Ama hiç yoktan.
Yok.
Hiç yok deneyim mesela benimkinden iyi yani.
Ya kilo almamışım, işte hiçbirinin hayat...
Niye gömüyorsun şu an?
%30'la sınıfı geçemezsin hayatta yani. O yüzden 3'te 1'e ne yazık ki veremiyoruz.
Bakın yani, okey.
Ben kanal açıyorum. Ha. <laughs> Niye? Niye yapıyorsun da ya? Bak her gün bir tane video atıyorum. Bak bunu demeyecektim 3 ay boyunca.
<laughs>
Ne güzel.
Okey miyiz?
Ne güzel.
Kaç dakikalık?
Atmazsan ceza var.
Ha?
Ne yapacağız oğlum, niye video atmadım mı diyeceğiz ona.
Atmazsan ceza var. Hayır abi, ne yapacağız biliyor musun?
Başkanın hep aynı ama siniri.
Herkes böyle katı sert bir ceza yazacak.
Ha, kanal açtım valla bak benim de hafif sebepli.
Tam benim gibi. %30 da bunu verebilir.
Aynen yani kanal açtım, güzel bir şeyim vardı. Başkan da abonelerini kasmış. Tamam okey, bir şey olmuş, sen de bir şey yapmışsındır diye düşünüyorum en azından biraz.
Ben geriye gitmek dışında bir şey yapmadım.
Hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar hiçbirimiz hedeflerimizi gerçekleştirmedik diyebilir miyiz?
Hı?
Ben hiç kahvaltı edemedim bunu düşünmekten ya.
Yine hedef koyalım mı?
Hayır, bence önce bir cezamızı çekelim sonra hedef koyalım.
Peki bir şey söyleyeceğim. O zaman hayatımızda neler oldu 3 ay içinde onları konuşalım biraz. Kemal nasıl kilo aldı mesela? Ne yedin bu kadar ya?
Ne yaptın oğlum? Çekimde yemiyorum, başka yerde mi yedin?
Bilmiyorum yani şey böyle kendimi tutamıyorum. Sürekli bir şeyler yemek istiyorum.
Bizde yemek bozukluğu başlamış olabilir mi? Ben de öyleyim çünkü.
Kesinlikle başladı yani bu bence şey yani. Direkt.
Arkadaşlar bu içerikleri izliyorsunuz ama yani
Bizden gidiyor arkadaşlar.
<laughs> hayatımızda evet. Başka sende ne oldu geçen dönemde? Tamam olmadı 500 de ne oldu? İyi olan şeyleri konuşalım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Yani çok iyi gitmedi ya.
Valla sende ne oldu?
Ben de fena gitmedi ya.
Sen de?
Ya ben kanal açtım.
Hı hı.
Kanal açtım.
Hı hı.
İçerikleri en azından hoşuma gidiyor. İzlenme kaygısı olmadan bir şey yapmak güzelmiş. O hoşuma gidiyor. Kaçsa kaç diyorum yani. Daha fazla atamıyorum çünkü abi yani çok şey bir şey ya. Yani vakit alan bir şey ama yerden başladık.
Yok abi, çok vakit alan bir şey.
Ben çok heyecanlıyım cezalar konusunda. Şu an böyle aklımın yarısı orada. Yani RAM'imin çok büyük bir kısmı orada hatta yani.
Ben o kadar takılmıyorum.
Ben çok takılıyorum.
Ben de çok takılıyorum.
Sen de çok takılıyorsun.
Ben kafamdan bir şey dökülsün istemiyorum. <laughs> Artık istemiyorum.
Valla izleyicilerimiz yazıyor. O zaman şu cezaları bir hazırlayıp şey yapalım mı? Yiyelim mi?
Olur.
Yapma. Bak taş kağıt makas.
Siz birkaç kötü şey çekin.
Çekin ama açmayın.
Nasıl
Üzerine konuşalım sonra. Hadi gel. 3, 2, 1. Oha!
Oha!
Ne oldu?
<laughs> Herkes aynısını yapamaz yani. 3, 2, 1.
<laughs>
Tamam.
Şeyma elendi.
Okey.
Ben çekiyorum.
Evet. Ama bakma tamam mı?
Hayır sen ha, yani.
Evet sen bakma tamam mı?
Eğlendimden gideyim mi?
Adama bakma. Koy şuraya.
Oha çok büyük bunlar.
İşte kazık ceza demek.
Aa parşömen diyor.
Ayrıntı.
Böyle yaptı Çağlar.
Tamam. Buraya koyar mısın? Tamam. Bir daha gel. 3, 2, 1.
Of.
İkinizden bir tane. Ben kazandım. Siz yapın şimdi.
Yap bir daha.
Tamam.
Bak.
Başkan bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Benim elim o bu arada altta.
Tamam bakmıyoruz.
Niye sen bir daha oynamadın Kemal'le?
Çünkü kazanmıştı zaten.
Çünkü ben onları kazandım zaten.
Daha demin de beni kazandınız üçünüz.
Şimdi sen elendin. Sonra ben onları eledim.
Tamam.
Onlar kendi arasına yarıştı. Şimdi arkadaşlar herkes çektiğine göre ne?
Sırayla başlayalım mı senden?
İstiyorsan seçilmeyenleri bir oku.
Sizde tam bir içerikçi şeyi var hocam.
Ha.
Ben de şey yapacaktım.
O.
Değiştirmek isteyen var mı kendi arasında diyecektim. Ona geçmeden önce bravo. Başkan kartını mı değişmek ister misin mesela Kemal'im? Sen ne varmış burada? Amuda kalkarak acı karışım yesin. Bu arada bu hep sizden gelenler. Küs olan arkadaşını arasın.
Ah be.
Bu çok iyiymiş.
Alo!
Gargona haber. <laughs>
Kanka ne haber? <laughs>
Kanka da değil de.
Kardeşim.
Hayır, niye görüşemedik biz bu kadar uzun süre?
Ama yo ben arasam engellidir zaten birçok yerde ben hani tahminen ulaşamam kişilere. Okey güzel bence buna sevindim çıkmasına. 2 yemek kaşığı kekik yağı içsin. Ama arkadaşlar izleyicilerimizden geldi bunlar.
Aman bu bana ödüldür ödül.
Şey demek istemiyorum ama yani. Hiç kekik yağı ne oluyor?
Kekik ya çok kötü bir şey be. Zehir gibi bir şey yani.
Ağzında acı sos varken elektrik çarpılsın.
Oo güzelmiş.
Bunlar geçti hepsi. Caddeye çıkıp şarkı söyleyip para toplasın.
Bence okey.
Aç bakalım.
Gelirim.
DM kutusunu göstersin.
DM.
Okey. Okey. Problem yok.
Görelim. Ekran kaydıyla beraber lütfen.
Bir arkadaşım var tepede. Mehmet isimli bir arkadaşımız yazmış. Ne yazmış en son? Verilmiş sadakanız varmış yazmış.
Ben tek tek gösterme ya hepsini.
Tamam. İstanbul Üniversitesi'nin bir arkadaşımız gelin burada yemek yiyin demiş. Bir arkadaşımız var. Her şeye böyle laf etmiş. Kemal'le aranda ilişki var mı? Karısı gibisin yazmış mesela. Ben bunu görmüştüm. Sonra <laughs> ettin kanalı yazmış. Sonra ben en son delirdim. Şu şeyi yolladım.
Bugüne kadar bir tane güzel şey söylememişsin. Sen belli ki çok hater bir kişisin. Sana hayatta başarı diliyorum güzel kardeşim.
<laughs> Çok iyi.
Şunu atmışım.
Bana da bu arada ayrı belalar okuyor yani.
Başka bakın yani istiyorsanız ya, buyurun.
Şimal yazmış.
Başkanım sen bak istersen.
Yok ben tahmin ediyorum az çok ne geldiğini. Hepsini okuyorsun değil mi onların?
Okey.
Ya hepsini okumuyorum ama okuyorum.
Bir şey yok burada.
Yani ne olacaktı ki zaten?
Temiz. Ucuz atlattın. Geçmiş olsun.
Baya.
Ama çok kötü de atlatabilirdim. Mesela burada mesela şeyler olsa, ooo düşünsene.
Açayım mı? Evet.
Jennifer'lar, Aniston'lar düşünsene. Burada
Keşke olsa ben de fotoğraf çekinirim valla.
bir patlıyorum burada.
<laughs> Jennifer Aniston.
Kimden başladı?
Kemal.
Buyurun.
Ya sıra sende, neden bana attın?
Ya senin fikrin.
Taş kağıt makas yapalım mı?
Hı hı.
Ne diyor? Kaybedenler diğerlerinin seçtiği bir dövme.
Kaybedenler
Kaybeden diyelim onular değil de yani.
diğerlerinin birlikte seçtiği bir dövmeyi yaptırsın.
Vallahi ben bu konuda bir yorum yapmıyorum.
Size dövme çıktı. Yapıp yapmayacağınızı konuşursunuz. Bundan sonrası izleyiciler ve kişisel sizler arasında. Oha diyorum, hiçbir sorumluluğu yok. Ben kimseyi ikna etmeye çalışmayacağım bu saatten sonra. Geldi kardeşim, geldi. Bundan sonra ismi cismi belli.
Paşa gönlüm bilir diyorsun.
Paşa gönlüm bilir. Ben de zorlama yok bundan sonra.
Ne derse hakkıdır bence.
Yapacak mısınız hanımefendi?
Bir sindireyim.
Siz düşünün. Evet buyurun.
Yaptın mı ya?
<laughs>
Bunu ya.
Bir şey diyeceğim. Kalıcı yazmamışlar ki.
Tamam.
Tamam okey, ben geçici yaparım.
Tamam sakız alalım onu yapıştıralım.
Olur.
Var mı?
Olur. Geçici yazmamışlar ki kalıcı.
Doğru yazmaları lazımdı ya.
Onu demek istemişti eminim ki yani.
Ama bana ne?
Onu demek istemişti.
Beni ilgilendirmez.
<laughs>
Yani arkadaşlar bu böyle bir şey olabilir mi ya?
Aç hadi aç. Çiğ hamsiyiz.
Çiğ?
Bir şey yok oğlum onda lan.
Bir şey yok oğlum.
Abi öleyim mi?
Değişelim mi?
Sushi gibi düşün.
Öleyim mi?
Çiğ hamsi de
Sushi gibi.
Değişelim mi?
Sen açtın mı?
bir şey yok.
Ben açmadım. Bilmiyorum içinde ne olduğunu.
Daha okumadın.
Okumadım.
Değişmek istiyor musun?
Hayır ya.
Ha,
Abi yutabilir miyim?
Peki.
Onu bir araştıralım mı ilk önce? Hani
Yutarsın hiçbir şey olmaz.
Allah aşkına değiştirsene ya.
Bağırsaklarını çıkarıyoruz, yıkıyoruz, yutuyorsun.
Biliyorsun bunu. Daha kötü ne olacak?
Hiçbir şey olmaz.
çiğ hamsi yenir değil mi?
Çiğ hamsi yedik biz burada daha önce.
çiğ hamsi yutmamışsındır. Ben de.
Yuttuk yedik.
Çiğ hamsi. Yani temizlenmiş çiğ hamsi. Hop diye yutacaksın zaten bunları.
Yeter. Hayda gitti. Hayda gitti.
Oy uşağım mı dedi balık?
Baya kötü.
Gerçi dövme de çıktı şimdi. Çiğ hamsi ve dövme bence yeterince, yani bence dövme de yeterince kötü.
Balık ısırdık burada çatır çutur ya.
O yüzden çiğ hamsiyi arkadaşlarımızdan geldiği için koyduk.
Bence abi.
Kaybedenler.
Kaybedenin Instagram'ını siz yönetin.
Of.
<laughs> Ne kadar süre boyunca?
Bu arada bunu iyi ki istemezdim yani bunu.
Bugün herhalde, bugün içerisinde.
Hı? Ya yani bir saat.
Tamam da bu kime ceza?
Bir saati bugün diye.
Az mı abi bir saat?
Nasıl yönettiğine göre değişir.
Bir saatte bir insan hayatı şey olur yani.
Bu kime ceza? Abi bir şey söyleyeceğim.
Başkana.
Bu başkana ceza değil.
Bütün itibarını yok edebilirsin yani.
Başkana ceza değil ki. Başkasının Instagram'ını alıp yönetiyor. O kişiye ceza yani bu aslında.
Oğlum biz adamınkini yöneteceğiz ya.
Ha biz yöneteceğiz seninkine.
Ha?
Ha tamam.
Ne anlamış olabilirsin ki?
Ben o birininkini yönetecek anladım.
Hayda.
Hayır abi ya. O zaman da
Benim için ceza olurdu bu arada. Gerçekten alıp birinin Instagram'ıyla uğraşmak benim için tam kabus.
Babamı arayıp sorayım. Baba sence çiğ hamsi yesem ölür müyüm diye.
Ya sen de her sıkıştığında babanı arıyorsun.
Arayayım mı?
Hayır yeme diyeceksin.
Arıyorum.
ye deme ihtimali var mı?
<laughs> Ya manyak mısın der ya adam.
Baba bir şey.
Ben de annemi arayayım o zaman.
Baba ne haber?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, videodayız da sana bir şey soracağım baba.
Sor babacığım.
Çiğ hamsi yesem ölür müyüm?
Ölmezsin ama tadı çok çirkin yani.
Hayır, tadı değil yani, böyle zehirlenir miyim? Bir şey olur mu çiğ hamsi yesem?
Hayır ya, bir şey olmaz.
Emin misin ya?
Benim balıkçı arkadaşım vardı, yiyordu.
Gerçekten mi?
Vallahi yiyordu.
İyi. <laughs> Baba niye arkadaşın çiğ hamsi yiyor?
Balıkçı babacığım iyi taze diye satmak için yiyordu. İnsanları inandırmak için.
İnanıyorlar mıydı peki? Tamam. İyi, öpüyorum. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Arkadaşı aç.
Bu arada arkadan kaç para istersen bir tane videomuz varmış. İki çiğ hamsi kaç para yersin diye bir tane video verdiler. Zamanında yemişiz
Ben onu 10 liraya
Aa,
yani hamsi.
yemişimdir kesin.
yenmiş mi?
Yenmiş canım, burada yemişiz. Evet, babandan izin çıktı çiğ hamsi için.
Aa tamam o zaman.
Sen anneni aramak istiyor musun?
Arkadaşı da yiyormuş.
Uyuyordur daha.
Tamam, hamsi almaya gidiyoruz size.
Bana biraz da zaman verin o sırada.
Sana zaman verelim. Sen
Ben al abi telefonumu vereyim ben kim istiyor.
başlıyor muyuz?
Başlıyoruz ama öyle çok...
Bugün herhalde değil mi?
Öyle çok ne?
Bugün boyunca herhalde.
Abi telefon kurcalıyorum ben arada. Neyse bir şey yapacağın zaman şey yaparsın.
Yapacak benimkini kurcala.
İstiyorsan hesabını aç benim telefonuma, biz oradan yapıştırırız. Dur ben yönetiyorum.
Mutsuz musun?
İyi bir sosyal yönetim.
Yani.
E tamam da o şey yok mu?
Ben ne güzel aktif kullanmaya karar vermiştim.
E tamam işte başladım bugün.
Böyle değil ama ya.
Şöyle güzel poz ver bize. Tamam.
Nutella başladım.
Evet arkadaşlar, videonun devamında başkanınkini...
Şey bile yazsana. İşbirliği değildir.
Ben bugün çok rahat kurtuldum bu işten, sizce de öyle değil mi?
Evet ya. Kolay sıyırdı.
Ama niye? Çünkü kanal açtım ben yani. Bir yere kadar getirdim yani.
Ben de batmadım.
Ne doğru söylüyorsun, evet. Sana çiğ hamsi alacağız. Sen ne yapacaksın düşünüyorsun daha.
Kanıma mürekkep karışsın istemiyorum. Daha önce hiç de dövme yaptırmadım. İstemiyorum.
Kanıma mürekkep karışamaz.
Utku'nun... Benim yerime Utku'yu ikna etsem?
Öyle bir şey var mı sence?
Ya şuraya bir yere yaptır, üzerine
Zaten Utku'yu ikna etmek olmaz.
Aa doğru söylüyorsun ya.
örtersin geçer gider yani.
Arkaya bak.
Ben ensemi düşündüm direkt bu arada zaten ama gerçekten kanıma mürekkep dolansın istemiyorum.
Ver buraya git.
E filtre yok muydu?
Günoş.
Ben filtre var diye yüzümü öyle yaptım.
Bak sen. Günoş bugün güne Nutelloş'la başladım. Güzel.
Hamsi almaya gidiyor muyuz? Hadi yallah.
Çiğ hamsi.
Bir şey olmaz değil mi abi?
Yenir mi?
Ha?
Gerçekten mi?
Oğlum babana sordun ya.
Herhalde ya.
Abi
Babana güvenmiyor musun?
Seç, bir tane biz istiyoruz, bir tane rica edeceğiz.
bir tane hamsi temizleyebilir miyiz abi?
Hamsi de iriymiş ha şansına Kemal.
Abi
Etli yani.
<laughs>
ha, bak abi içini temizledin.
Mis gibi.
Yenmez mi abi bu? Can değil mi?
Yenir yani.
Çiğ çiğ yenir mi yani abi?
Al bak, topçunu da çıkardım sana. Aa.
Ha kuyruk da gitti.
Abi onu bir yıkasam mıydık acaba?
Nasıl bir sistem o?
Sterilse steril.
Müthiş ya.
Temizlikse temizlik.
Hiçbir şey olmaz mı şimdi abi?
Ortaya gel, ortaya.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Gerçekten hiçbir şey olmaz mı abi?
Olmaz diyorlar.
Yapıştır yapıştır, at ağzına, at
Bana.
Abla çiğ balık yiyeceğim.
at at at.
Şimdi çiğ hamsi yiyeceğim.
Bayılıyor. Bayılıyor.
Çok seviyorum.
Afiyet olsun, ben yemem.
En Sağlıklısı değil mi?
Teyze kaça yersin?
Hiç mi? Neyse tamam.
At gitsin ya. Hadi hadi hepsine. Bir şey var mı?
Ye ye ye. Yut yut. Yut.
Kötü mü? Mis gibi. Sushi yiyorsun işte. Abi bizim borcumuz ne kadar? 100 lira atayım yeter tamam. Vallahi ne kadar ya?
Bakın.
Çiğ böyleyse pişmişi nasıldır bu arada?
Yuttum tabii, ne yapacaktım?
Çiğ böyleyse pişmişi nasıldır vallahi.
Vallahi çok güzeldi.
Ellerine sağlık, teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim abi.
Vallahi çiğ çiğ gidiyor vallahi benimki.
Martı sesi senden mi geliyor?
Kötü değildi değil mi o kadar?
Nasıl ya?
Kötü değil oğlum.
Sen de yani bir tane.
Niye benim cezamı çektim oğlum ben?
Kaç para vereceğim?
Tamam hadi.
Ha, kaç para vereceğim?
Kaç para vereceğim?
Buyurun buyurun buyurun.
Iy.
Of.
<laughs> Günlük sapma. <laughs> Hiç saçmalık.
Tamam.
Başkan bunlar Facebook'a mı gidiyor direkt?
Evet.
Aa!
Neler oluyor?
Biz Kadıköy'deki birkaç dövmeciye sorduk. Son sorduğumuzda bu arada geçici yapmaya karar verdik. Çünkü
Verdik, verdin.
Verdi.
Verdin.
Bizi şey yapma ya.
siz de onayladınız.
Ha tamam öyle ver.
Hint kınasıydı bu arada.
Ben emin olmaya çalışıyorum ya.
Oha falan yazacaktık buraya.
Biz onaylamadık. İzleyiciyi bırak.
Tüm sorumluluk benim üzerimde. Ben geçici bir Hint kınasıyla bu işi çözeyim, en azından bir ay kalsın dedim. Şurama oha yazacaktık. Fakat Kadıköy'de hiçbir dövmecide Hint kınasıyla dövme yapan yer yokmuş.
Yok.
O yüzden biz de Hint kınasını alacağız ve Melih Bey beni dövecekler.
Hindistan'a mı?
Abi ben sizi dövemem, elimi kaldıramam.
Bak benim nasırım çok acıyor. Hiçbir yere gidemem. Vallahi bak beni çok yürütme ya.
Ama ben çok zorlanıyorum yani.
Beni çok yürütme ne olursun.
Hadi gel dedeciğim.
Vallahi çok acıyor bak.
Tamam yavaş yürü.
<laughs>
Ayakkabılarım şekerinden çekiliyor yazacaksın.
Ha öyle mi yazıyor?
<laughs>
Bu yanlış anlaşılmasın ya. Ha? Böyle yapmış.
Ayakkabılarım şeker.
Okey mi?
Ya.
Efendim.
Kapama Instagram'a başkan.
Ne kadar sürecek bu?
Bugün elimizde Sevak El Haşimi Fast Henna var.
Yani İntey kışıya.
Kına. Ne yapacağımıza karar veremedik hala.
Melih, Melih, Melih.
Sen Melih yazalım diyorsun boğaza.
Buraya Melih yazalım diyorum ben.
Ben Ezel'in yaptığı gibi Ezel şarkıcı, Ezel Ah Yalan Dünya diye bir şey var. Ben Ah Yalan Dünya...
Ben Melih'i tercih ediyorum. En azından namım yürür.
Melih.
Bence daha kısa.
Kendi ismimi dövme olarak yapıyorum.
Ya yaz abi evet ya.
Ah yalan dünya istiyorum.
Kendi de istiyor.
Ah Yalan Dünya yapayım ya. Daha iyi değil mi? Ah Yalan Dünya mı yapıyorum?
Tam da <laughs> bak şimdi
İğnesi nerede?
Burada ne
iğne derken.
İğnesi yok mu?
iğnesi, manyak mısın? Hena oğlum, Hena.
Aa.
Kemal ne diyorsun ya?
Ah Yalan Dünya mı yazıyorum?
Evet.
Ezel'in gördüğüm gibi.
Ezel'den hoşuma gitti.
Ezel'den hoşuna gitti. Biraz boğazım Ah Yalan Dünya
Ya Melih mi yalan dünya mı ya?
Oraya nasıl
yazacağız.
Tersten yazman gerekmiyor mu?
yazacaksın ki onu?
Arapça mı bizim alfabemiz?
Hayır, karşıdan bakan nasıl görecek? Düz okusun diye.
Sen o ters yazarsa.
Nasıl sen self yaparsan ters görecekler.
Ha.
Matematiğim bitti. Yerinizde olmak isterdim şu anda. Bunu izliyor olmak isterdim ben de valla.
Ben sola abi şekerim. Öyle geçsen. Daha bu nasıl çalışıyor bilmiyorum bile, nasıl bir şey yaptığını.
Önce deneseydin.
Sıkıyorsun işte.
Nerede?
Açmadım bile bence daha.
Ucunu kesmemişsin ki.
Kestim. Bak.
Yeterince kesmemişsin sanki.
Bırak. Ha, kesmiş. Aa, ince işçilik bu arada.
Kesmek değil zaten kesili geliyor.
Ah ya değil.
Ama bir susar mısın? Artık.
İki H'li mi?
Ben ne gördüysem ezelde onu yapıyorum.
Bayağı iyi gidiyor bu arada.
Bu kötü kınadan bu kadar oluyor. Çok harf var burada.
O yüzden Melih diye biz ısrar ettik aslında.
Şöyle mi yapsam?
Şeyma ağlayacak mısın? <laughs>
<laughs> Harika bir kalp oldu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Güzel oldu bence.
Bir dakika dur, saçlarını toplayalım bir. Çünkü bu güzelliği bozulsun istemiyorum. Oldu ama nasıl?
Wow.
Görmek ister misin?
Yeminle ezel oldu ha.
Bak Ezel'inki böyle, tamam mı? Seninki nasıl biliyor musun? Kötü mü? <laughs>
Ben artık konuşabilirsin bence.
Ha böyle mi duracak şimdi?
Yarım saat mi?
Yarım saat mi? Çoluğum çocuğumu alacağım ben.
Videoyu kapatabilir miyiz bari?
Ha doğru.
Arkadaşlar biz cezalarımızı çektik.
Kim çekti cezayı?
Ben hala çekiyorum bu arada.
Ben.
Ben hala
Diye.
Çiğ balık yedim ben, çiğ balık.
çekiyorum.
Aa, başkandan son bir story atalım mı?
Neymiş?
Ha başkan hiç şey yapmadı. Bugün sana çok az story yaptık ya.
Daha ne yapacağım be? Ben hiç saçma sapan bir sürü şey attım.
Hiçbir şey yapmadık sana bence.
Nasıl yapmadın?
Gel Kemal gel, sen bizim taraftasın.
Ne yapıyorsun?
Öpücük atsana.
Atmam.
At.
Öpücük at.
Atmam.
Öpücük at.
Atmam ya.
Öpücük at.
Kalk bir yürü o zaman. Bir yürü kalk hadi. Kırma bizi be, hadi kalk.
Hadi hadi kalk.
Ayağım inanılmaz acıyor vallahi bak yani ağlayacağım az kaldı.
Bir görelim boyunu posunu. Ben ağlayacağım ben.
Oğlum %2 şarjım var.
Evet.
Bunu atacağım ve bitecek.
Umarım.
<laughs>
Atarken biter.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Büyük de cezasıyla, küçük cezasıyla.
Büyüklü.
Peki şimdi bir şey söyleyeceğim. 2023 için şimdi hedeflerimizi konuşup seneye kadar şey yapıyor muyuz?
Yok, ben hedeflerimi kendime saklayacağım.
<laughs>
<laughs>
Pahalıya patlıyor.
Sen ister misin?
Evet.
Yok.
Ben kimse yapmıyorsa ben de yapmam o zaman diyerek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.